Otomobillerin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti, 6 kişi ise yaralandı.
Yukarıda kim var? Durduran? Karayolcular var.
Edinilen bilgilere göre kaza Zara ilçesi Kaplanköy yakınlarına meydana geldi. BB idaresindeki 58 ABC 203 plakalı Tofaş marka otomobil ile SP idaresindeki 58 EP 758 plakalı otomobil kar yağışı nedeniyle kayganlaşan yolda sürücülerin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kafa kafaya çarpıştı. Kazada otomobilin içerisinde bulunan yolculardan Kahraman Bakar hayatını kaybetti. 6 kişi de yaralandı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.